Merhabalar sevgili seyircilerimiz. Profesör Doktor Ramazan Ayvallı hocamızın YouTube kanalına hoş geldiniz. Hocamızla elhamdülillah yine birlikteyiz efendim.
Allah-u Teala razı olsun İbrahim Bey, bu program çok güzel oldu.
Amin efendim. Çok teşekkür ederiz.
Biz daha önceki programlarımızda bir evin bir oğlu gibi hareket ediyorduk. Şimdi güçlendik, kuvvetlendik.
Elhamdülillah.
Bereket geldi efendim sizin teşrifinizle.
Estağfurullah. Şeref bulduk efendim. Efendim çok güzel bir konumuz vardı. Peygamberimizin yüksek mertebesi. İzninizle, müsaadenizle buna devam edeceğiz inşallah.
Tabii. Tabii efendim.
İlk sualimle başlıyorum efendim. Amentü esaslarının dördüncüsünün peygamberlere iman olduğunu biliyoruz.
Daha önceki bir konuşmamızda da bir nebze bahsettik ondan.
Özellikle vurgu bahsetmiştiniz. O zaman bunu bir daha vurgulasak efendim. Ondan sonra bununla bağlantılı olarak bir başka sual arz edeceğim inşallah.
Hayır, şimdi İbrahim Bey, bildiğimiz gibi gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin müştereken tebliğ ettikleri amentü esaslarından dördüncüsü peygamberlere imandır. Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi diyoruz değil mi efendim?
Evet.
Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve peygamberlerine iman ettim. Peygamberlerin hepsi de insanları Cenab-ı Hakk'ın beğendiği yola kavuşturmak, onlara doğru yolu göstermek için gönderilmişlerdir. Peygamberler fuzuli yere, boş yere gönderilmiş değiller. Cenab-ı Hakk'ın ihsanına bakınız ki dünyaya gönderdiği ilk insanı aynı zamanda ilk peygamber kılmış. Binaenaleyh beşeriyet daha birinci insandan itibaren muallimsiz, mürşitsiz, rehbersiz, kılavuzsuz, öndersiz, muktedabihsiz, rol modelsiz bırakılmamıştır. Bu çok büyük bir nimet efendim.
Elhamdülillah. Başıboş değiliz yani. Elhamdülillah.
Şüphesiz ki Cenab-ı Hak dünyaya gönderdiği ilk insan ve ilk peygamber Adem Aleyhisselam'dan itibaren sevgili peygamberimize gelinceye kadar bütün peygamberler vasıtasıyla kullarına dünya ve ahirette rahat etmeleri, huzur içerisinde iyi bir şekilde yaşamaları için emir ve yasaklarını, yani neleri yapmaları ve nelerden sakınmaları lazım olduğunu, beğendiği ve beğenmediği bütün işleri bildirmiştir. Allahu Teala'nın beğendiği ve beğenmediği işleri ancak kendisi bildirir. Bizim bunları anlamamız mümkün değildir efendim.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Allahu Teala dünyaya gönderdiği ilk insanı, yani Hazreti Adem'i aynı zamanda ilk peygamber kılmış. Ondan sonra kullarına razı olduğu ve beğendiği yolu gösterme için çeşitli mekanlardaki çeşitli kavimlere zaman zaman peygamberler göndermiştir.
Ee, işte altı üllazim peygamber, üç yüz on üç Resul, yüz yirmi dört civarında nebi var. Allahu Teala kullarını, yani bütün insanların iman etmelerini, ibadet yapmalarını, verdiği nimetlere şükretmelerini, güzel ahlaka sahip olmalarını, kendi aralarında kardeşçe yaşamalarını, sevişmelerini, birbirlerine yardımcı olmalarını istemiş ve bunları emretmiştir. Allahu Teala'nın bütün emir ve yasaklarına baktığımızda bundan başka bir şey görüyor muyuz? Evet. Bu işte evet. Haddi zatında Allahu Teala'nın peygamberler ve kitaplar göndermesi bu suretle bütün insanlara dünya ve ahirette huzur ve saadet içerisinde yaşamanın yollarını göstermesi en büyük nimetidir. Cenab-ı Hakk'ın sonsuz nimetleri var. Bunların en büyüğü nedir diye sorulacak olsam, peygamberler ve kitaplar göndererek doğru yolu göstermesi. Cennete giden yolu, rızasına giden yolu göstermesi. Yüce Allah insanlara kendileri için en doğru olan yaşayış tarzını bildirmiştir. Peygamberlerin hepsi insanları fevzü necata, yani dünyada ahirette kurtuluşa davet etmiş. Sırat-ı müstakimi, doğru yolu, cennete giden yolu, rıza-i ilahiye giden yolu bıkmadan, usanmadan ve yılmadan anlatmışlardır. Nuh Aleyhisselam dokuz yüz elli sene peygamberlik yapmıştır. Kur'an-ı Kerim'de geçiyor efendim. Peygamberlerin insanlığa yaptıkları çok önemli hizmetler vardır. Bütün üllazim peygamberler, resuller ve nebiler aleyhisselam insanlığı kendileri gibi birer mahluk olan varlıklara tapınma karanlığından kurtararak bütün varlıkların yaratanı ve hak, hakiki sahibi olan Allahu Teala ibadet etme şeref ve üstünlüğüne çağırmışlardır. Bakın ben tahkir için söylemiyorum ama bir vakayı tespit için söylüyorum.
Buyurun efendim.
Birkaç defa Hindistan'a gittim. Orada puthanelerde put atölyeleri var. Fil putları, efendim maymun putları, inek putları, e, gördüğüm gibi fare putu da gördüm ya. Yani o fareyi de alıyor götürüyor adamı evine, ona tapınıyor efendim.
Allah.
E, eşrefi mahlukat olan insan, yani yazık değil mi ya, günah değil mi ya, ayıp değil mi yani bir fareye niye tapsın efendim? İşte hak dinlerden haberdar olamayan insanlar bu hallere düşerler. Tarihte görmedik mi? Güneşe tapanlar, aya tapanlar, yıldızlara tapanlar, ağaçlara, ağaçlara tapanlar, ateşe tapanlar, kabaran dalgalara tapanlar, esen rüzgarlara, tayfunlara tapanlar yok mu efendim?
Ateşe tapan.
Dinler tarih kitaplarında var efendim. Aslında bütün peygamberlerin ve kitapların gönderilmesi, bunlarla sırat-ı müstakimin doğru yolun, rıza-i ilahi cennete götüren yolun gösterilmiş olması, Bir kere daha vurgulayalım, altını çizerek söyleyelim ki şüphesiz ki Yüce Allah'ın kullarına olan nimetlerinin en büyüğüdür. Hiçbir tereddüde mahal olmaksızın ifade edelim ki insanlar Allahu Teala'nın peygamberlerine tabi olup emir ve yasaklarına uydukları müddetçe huzurlu ve rahat birer hayat yaşamışlar, birbirlerini sevip saymışlardır. Emirlere ve yasaklara uymadıklarında ise huzursuz olmuşlar, rahatları bozulmuş, emniyetsizlik, asayişsizlik, ahlaksızlık, zulüm ve haksızlık bütün cemiyeti sarmıştır.
Evet efendim. Efendim, İslam'ın birinci şartı kelime-i şehadet değil midir?
Malumdur ki İslam'ın birinci şartı kelime-i şehadettir. O da Allah'a ve peygamberine imandır. Bakın Cebrail Aleyhisselam insan suretinde gelmiş, İslam nedir diye sormuş. Peygamberimiz İslam'ın beş şartını söylemiştir. Kelime-i şehadet, namaz, oruç, zekat, hac. Sonra iman nedir diye sormuştur. İmanın altı şartını saymıştır. İşte zaman zaman bahsettiğimiz o amentü esaslarında geçen altı madde.
Esasları.
Efendim ihsan nedir dediğinde orada ihsan ihlas manasında, samimiyet manasında Allahu Teala'ya onu görüyormuşçasına ibadet etmendir. Her ne kadar sen onu görmüyorsan da o seni görüyor buyurmuştur. Keza kıyamet ne zaman kopacak dediğinde de kendisine bu sual sorulan zat sorandan daha fazla bilgi sahibi değildir. Peygamberimiz onu, onu tanıyor tabii. Ey Cebrail kardeşim, sen de biliyorsun ki sen de ben de kıyametin ne zaman kopacağını bilmeyiz. Bunun ilmi Allah-u Teala'nın indindedir demiştir. Sonra kıyametin bazı küçük alametlerinden bahsetmiştir. Kıyametin bir on tane büyük alameti var. Bir de sayılan böyle onlarca küçük alameti var. Bugüne kadar bazı küçük alametler çıkmıştır ama büyük alametlerden hiçbirisi daha çıkmamıştır. İşte kelimeyi şehadet imanın birinci şartıdır. İslam'ın birinci şartıdır. Allahu Teala ezanda, kâmette, hutbede, namazda, namazda tahiyyattan sonra salavat-ı şerifeler okuyoruz değil mi efendim?
Evet, evet.
Kendi isminin yanında Habibinin ismini zikrettirmesi onun yüksek mertebesinin bir delildir. Bazı gafiller, cahiller Mesela kul innema ene beşerun mislukum. E, ey Habibim de ki ben ancak sizin gibi bir beşerim. E, arkasını okusana. Yuha iley buyruluyor. Bana vahyolunmaktadır. Yani vahiy alan bir insan senin gibi allade bir insan olabilir mi? Değil mi efendim?
Kesinlikle.
Şair boşuna mı demiş? Her vasfı ki imtiyazı haiz, tarih onu vasfederken aciz.
Aciz.
Bunun her vasfı mümtaz, seçilmiş. Bizim gibi aciz insanların dillerini ve kalemlerini onu methetmesi mümkün değil. Bir Arap şairi de innehu, innehu beşerun minel beşer velakinnehu yakutun beynel hacer. O beşerden bir beşerdir. Fakat taşlar arasındaki yakut taşı gibidir. Nasıl altın madeni, demir, bakır, kömür, taş, toprak gibi maddelerden çok üstünse, yakut taşı taşlardan çok üstündür. Gül çiçeği de bütün çiçeklerin şahıdır. Bu bakımdan bir başka şair de Muhammedun beşerun velakin leyse kel beşeri bel huve yakutetun ve nâsu kel haceri. Muhammed Aleyhisselam bir beşerdir. Fakat Allah da bir beşer değildir. Bilakis o bir yakuttur. Diğer insanlar da taş gibidir diyor. E bunlar boşa söylenmemiş efendim. İslam'ın beş şartından birincisi. Şimdi bazıları İslam'ın beş şartı nereden çıktı diyorlar. Ya bütün hadis-i şeriflerde var ya. Bu dinin sahibi olan, Allahu Teala namına şari olan, mecazen peygamberlere de şari denir, şeriat sahibi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu ifade buyuruyor. Kelime-i şehadettir. İslam'ın beş şartından birincisi e, kelime-i şehadettir. Yani Allahu Teala ve Peygamber aleyhisselam imandır. Bu da onları sevmek ve sözlerini beğenip kabul etmek demektir. İman etmek, ona tabi olmaya başlamak ve saadet kapısından içeri girmek demektir. Allah-u Teala onu dünyadaki bütün insanları ebedi saadete davet için göndermiştir. Eğer peygamberlere ihtiyaç olmasaydı Cenab-ı Hak Ebu Kubeys Dağı'na veya Mekke Mükerreme herhangi bir dağına Kur'an-ı Kerim'i gönderirdi. Ey kullarım gidin oradan alın buyururdu, değil mi efendim? Peygamberimiz Kur'an-ı Kerim'i sadece tebliğ etmekle kalmadı. Tatbikatını gösterdi. Ayrıca beyanını yaptı, açıklamalar yaptı efendim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'i açıklamasa bizim Kur'an-ı Kerim'i anlamamız mümkün, mümkün değil. Mesela Estağfirullah ve akimus salate ve atü zekat buyuruyor. Namazı kılınız, zekatı veriniz.
Günde kaç defa kılacağız?
Nasıl kılacağız? Nasıl zekat?
Kaçar rekat kılacağız? Her rekatta kaç rükû yapacağız, kaç secde yapacağız? Kaç rekatta bir oturacağız? Buralarda neler okunacak? Zekat nelerden vereceğiz? Kim verecek bunu?
Kime vereceğiz?
Kimlere verecek? Kaç türlü maldan verilir? Değil mi efendim? Hayvanlarda farklı, e, arazi mahsulatında farklı, ona öşür diyoruz.
Evet.
E, yine ticaret e, eşya ve emtiyasında farklı.
Farklı.
Efendim altın, gümüş, para, e, diğer hayvanlardan, arazi mahsulatından farklı değil mi efendim?
Evet.
E, bütün bunları Allahu Teala'nın dinini insanlara tebliğ etmekle görevli olan Peygamber Efendimiz açıklar. Onun açıklamalarına kesin surette ihtiyacımız vardır, muhtacız efendim. Onun açıklamaları olmadan dini doğru bir şekilde anlamak, öğrenmek, yaşamak mümkün, mümkün değildir. Eğri otursak da doğru konuşalım. Mert olsunlar. İslamiyet'e inanmayan insanlar mertçe ben inanmıyorum desin. Yani ben sadece Kur'an'a inanırım diyen sahtekarlar, Kur'an-ı Kerim'deki Peygamber Efendimiz'e imanı, itaatı, ittibayı, ona muhalefetten sakınmayı görmüyorlar mı? O ayet-i kerimeleri okumuyorlar mı? Bazen İbrahim Bey kızıyorum. Ya özür dilerim.
Estağfurullah.
Yani size bağırmış gibi zannedilmesin efendim.
Estağfurullah. Estağfurullah. Konunun ehemmiyetine bile haklısınız efendim.
Şimdi <laughs> evet, evet.
<laughs> Sinirlendiriyorlar sizi.
Bakın, Peygamberimize tabi olmak, yani ona uymak, onun gittiği yolda yürümektir. Onun yolu Kur'an-ı Kerim'in gösterdiği yoldur. Nitekim Hazreti Ayşe annemize onun ahlakı sorulduğunda kâne hulukul Kur'an, onun ahlakı Kur'an-ı Kerim ahlakından ibaretti buyurmuştur. Peygamberimizin Kur'an-ı Kerim ahlakından başka bir ahlak yaşadığını hiç kimse iddia edebilir mi efendim?
Edemez asla.
Bu yola İslam dini denir. Ona uymak için önce iman etmek, sonra Müslümanlığı iyice öğrenmek, sonra farzları eda edip haramlardan kaçınmak, daha sonra sünnetleri yap, mekruhlardan kaçınmak lazımdır. Hatta haramlardan kaçma, farzları yapmaktan önce gelir. Mekruhlardan kaçma, sünnetleri yapmaktan önce gelir efendim. Bunlardan sonra mubahlarda da ona uymaya çalışmalıdır. İşte iki cihan saadetine kavuşmak ancak ve yalnız dünya ve ahiretin efendisi olan Muhammed Aleyhisselam'a tabi olmaya bağlıdır. Ona tabi olmak için iman etmek, onun getirdiği ahkam-ı İslami'yi öğrenmek ve yapmak lazımdır.
Yine Muhammed Aleyhisselam'a tam ve kusursuz tabi olabilmek için onu tam ve kusursuz olarak sevmek lazımdır.
Sevmek lazım.
Bunun alameti de onun dostlarını dost, düşmanlarını düşman bilmek, onu beğenmeyenleri sevmemektir. Din-i İslam'a saldıran müsteşrikleri, din-i İslam'a saldıran ne kadar kafir varsa kefere fecere takımını sevmemek lazım. Ama zahiren de onlara iyi davranacağız. Niye? İslam'ın özelliğini, güzelliğini, yüksekliğini anlasınlar, İslamiyet'le şereflensinler diye. Tabii ki sevgi ve nefret kalpte olur. Dinimizin gereği zahiren onlara da iyi davranmak, tatlı dilli ve güler yüzlü olmak lazımdır. Buradaki kastımız ne olacak? Tabii ki onlar da din İslam'ın güzelliğini, özelliğini, yüksekliğini, mükemmelliğini anlayıp İslamiyet'le şereflensinler diye arzu edeceğiz efendim.
Efendim çok güzel anlattınız. Çok teşekkür ediyoruz. Biraz da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yüksekliği hakkında hülasa olarak birkaç şey söyler misiniz efendim?
Tabii bu konuda çok şey söylenebilir ama Kur'an-ı Kerim'de onun hangi sıfatları e, zikrolunmuştur? E, onlardan madde madde bahsedebiliriz. Cenab-ı Hak onu alemlere rahmet kılmıştır. Estağfirullah ve ma erselnake illa rahmeten lil alemi buyuruyor değil mi? Enbiya suresinin yüz yedinci ayet-i kerimesinde. Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik. Bakın Allah'da bir insan değil. Bütün alemlere e, rahmet olarak gönderilmiştir. Zikrini, şanını Cenab-ı Hak yüceltmiştir. Ee, İnşirah Suresi dördüncü ayeti mesela ve rafa'nâ leke zikrek. Senin şanını, şöhretini yükselttik. E, Allah'da bir insan olmadı. Bu ayet-i kerimeden de belli değil mi efendim?
Açıkça.
E, makamı Mahmud vermiştir ona. E, İsra Suresinin yetmiş dokuzuncu ayet-i kerimesinde zikrolunuyor. Başka hiçbir peygamberine vermediği yükseklikler lütfetmiştir Allah-u Teala Habibine, mahbubuna. O razı oluncaya kadar atiyelerde bulunacağını da bizzat Cenab-ı Hak kendisi ifade buyurmuştur. Duha suresinin beşinci ayet-i kerimesinde Estağfirullah ve lesevfe yu'tike rabbuke fetarda. Rabbin sana atiyeler verecek. Sen razı olacaksın. Yani Peygamberimiz razı oluncaya kadar Cenab-ı Hak ona ihsanlarda bulunacak. E yani bunlar Allah'da insanlara verilen şey mi efendim? Ona Kevser verilmiştir. Kevser'in tefsirlerde geçen on altı manası vardır. Bir manası da hayır kesir. Çok hayır demektir. Bakın Kevser, Allah-u Teala'nın Kevser suresinde Peygamber Efendimiz'e verdiğini bildirdiği büyük ihsandır.
Erkek çocukları yaşamadığından Peygamber Efendimiz'e Mekke müşrikleri nesli kesik manasında ebter demişler. Bunun üzerine Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'in yüz sekizinci suresi olan Kevser suresiyle onlara cevap vermiştir. Haşiyetü Savi var dört cilt. Celaleyn haşiyesi.
Evet.
Taberi tefsiri var otuz cilt. Fahrez tefsiri var otuz iki cilt. Bunlar da böyle ifade ediliyor. Allahu Teala Kevser suresinde mealen buyurmuştur ki: Habibim, hakikat biz sana Kevser'i verdik. O halde Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Bakın buradaki namazın hangi namaz olduğunda Peygamberimiz açıklamıştır. Bayram namazı olduğunu bildirmiştir. Kurbanın hangi kurban olduğunda Peygamberimiz bildirmiştir. Hacda temettü ve kıran hacı yapanların kesecekleri kurban değil o. E, dinen zengin olan Müslümanların kesecekleri, bayramı ilk üç günde kesecekleri kurban. Nezir kurbanı var mesela. Hakika, hakika hayvanı var mesela. Değil mi ben? Birçok kurban çeşidi var. Doğrusu sana buğz eden kimse zürriyetten, nesilden ve her hayırdan kesilmiştir. Kevser suresinin bir ila üçüncü ayeti. İslam alimleri Kevser'den muradın ne olduğu, ne kastedildiği hakkında şunları bildirmektedirler. Bizim konuşmalarımız arasında İbrahim Beyciğim bazı ayet-i kerimelerin, Sure-i Celilelerin açıklamaları var.
Evet. Evet.
Yine konuşmalarımız arasında bazı hadis-i şeriflerin açıklamaları var. Böyle tefsir bölümünde, YouTube kanalımızda tefsir bölümünde Kevser suresini de kısaca bir konuşmamızda açıklamıştık.
Evet.
Ee, ama burada tekraren ifade edelim ki içinde bütün lezzetlerin bulunduğu ve cennet nehirlerinin en üstün olan nehir, Kevser Nehri. Kıyamet günü Sırat Köprüsü'nden geçtikten sonra Peygamber Efendimiz'e ümmetinin yanına gelecekleri havuz, Havz-ı Kevser denilir. Dünya ve ahirete ait pek çok hayır, iyilik, işte el hayrul kesir diye anılır. Kur'an-ı Kerim, Kevser'in bir manası Kur'an-ı Kerim. Bir manası İslamiyet. Sana Kur'an-ı Kerim verdik, sana İslamiyet'i verdik. Yine sevgili Peygamberimizin eshabının, arkadaşlarının, ümmetin, ona inananların, tabi olanların, uyanların çok olması. Hakikaten onun ümmeti cennet ehlinin yarısından fazlası olacaktır. Asırlardır devam ediyor. Diğer bütün peygamberlerin ümmetlerinden daha fazla. Şu anda dünyada iki milyar civarında Müslüman var. Bir diğer e, manası mübarek zürriyetinin, neslinin yani evladının çokluğu ve insanlara faydalı olması. Hazreti Hasan Efendimiz'den gelenlere şerif ve şerife, Hazreti Hüseyin Efendimiz'den gelenlere seyit ve seyide denilir.
E, bugün hala elhamdülillah yeryüzünün her tarafında, her ülkede seyitler ve şerifler vardır.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Hatta bizim şu oturduğumuz sitede belki yüz aile var efendim seyit ve şeriflerden.
Maşallah. Maşallah.
Cenab-ı Hakk'a çok şükürler olsun.
Mübarek olsun.
İşte İslam alimleri Kevser hakkında daha başka manalarda bildirmişlerdir. Bunların hepsi Peygamber Efendimiz'de sallallahu aleyhi ve sellem mevcuttur. Savi tefsirinde Kevser suresinin açıklamasında bunlar geniş geniş e, anlatılıyor efendim.
Evet, peki efendim. Efendim, Muhammed Aleyhisselam'a iman etmek, tabi olmak ve teslim olmak hakkında özet olarak bir şeyler söyleyebilir misiniz?
Efendim Muhammed Aleyhisselam'a iman etmek, tabi ve teslim olmak bütün saadetlerin başıdır. Hatta İslam alimleri şöyle buyuruyorlar. Bütün saadetlerin başı, ahir zaman Nebisi Muhammed Aleyhisselam'ı tanımak, sevmek, ona imanla şereflenmek, ona tabi ve teslim olmaktır buyuruyorlar.
Teslim olmak.
Bunun zıttı bütün felaketlerin başı da, bütün şerlerin, kötülüklerin başı da e, Muhammed Aleyhisselam'ı tanımamak, sevmemek, ona imandan mahrum kalmak, ona tabi ve teslim olmamaktır. İşte bütün iyiliklerin, bütün hayırların başı onu tanımak, sevmek, imanla şereflenmek, tabi ve teslim olmaktır. Peygamber Efendimiz'i sevmek, ona inanmak, itaat etmek, tabi ve teslim olmak, bütün saadetlerin, rahatlıkların, iyiliklerin başıdır. Onun peygamber olduğuna inanmamak, onu sevmemek, ona muhalefet etmek ise bütün felaketlerin, sıkıntıların, kötülüklerin başıdır. Evvela bunu bir bilmemiz lazım. Ona tabi olmak demek, onun tarif ettiği şekilde iman etmek, onun getirdiği ahkam-ı İslami'yi öğrenmek ve yapmak demektir. Şüphe yok ki onun getirdiği ahkam-ı İslamiye'nin başında mukaddes kitabımız Kuran-ı Kerim gelmektedir. Kuran-ı Kerim ona verilen mucizelerin en büyüğüdür. Bir ayet-i kerime meali şöyledir. Resulüm de ki Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Ali İmran otuz bir. Estağfirullah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah ve yaghfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim diye devamı da var efendim. Allah'ın sevgisiyle peygamberin sevgisi farklı olmadığı gibi Allah'ın emriyle peygamberin emri de ayrı değildir. Bunu ayrı gösterenler hakkında bir ayette mealen şöyle buyurulmaktadır. Nisa suresinin yüz elli ile yüz elli birinci ayet-i kerimelerine bakılabilir. Allah'ın emirleriyle peygamberlerinin emirlerini birbirinden ayırmak isteyenler kafirdirler.
Son olarak şunu belirtelim ki ona salavat getirmemizi de emreden Allah-u Teala'dır. Ahzab Sure-i Cellesi'nin elli altıncı ayet-i kerimesinde ne buyuruyor? Estağfirullah. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Ee, Allah ve melekleri Nebiye salat kılıyor. Ey iman edenler, siz ona salatu selam getiriniz. Efendim bu ayet-i kerimede salat üç farklı manada kullanılmıştır. Bazı cahiller Allah kuluna salat kılar mı diyorlar. Ya salavat-ı şerife okuma zannediyorlar. Halbuki tefsirlere baksalar o ufak akılları şunu görecek: Allahu Teala'nın salatı peygamberine rahmet etmesi manasındadır. Meleklerin salatı onun için istiğfar etmeleri manasındadır. Müminlerin salatları ise dua etmeleri manasındadır. İşte İbrahim Beyciğim, ayet-i kerimeleri anlayabilmek için hadis-i şeriflere, onları anlayabilmek için İslam alimlerinin açıklamalarına kesin surette ihtiyaç var.
Kesinlikle. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Ee, yine çok güzel bilgiler verdiniz. <clears throat> Affedersiniz. Kıymetli seyircilerimiz, bu programımızda Peygamber Efendimiz'e iman, Peygamber Efendimiz'in yüksek mertebesi, ona tabi olmak, teslim olmak, ona iman etmek konularında hocamız bizleri aydınlattı. Çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bu programımız devam edecek. Şimdilik Allah'a ısmarladık.